Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hadi videomuza geçelim.
This is so lame.
Bugün
Ben böyle Herkim beni.
The reptiles are growing restless.
Bugün yanımda bir de grup Heyre'den Ramazan Ertuğrul.
Arkadaşlar Byron'un yeni aldığım için yedi kupa çok az değil. Hadi böyle hepsini yüz yaptık. Şimdi Byron aldım, sıfır gene bunu kasacağız. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Hadi bu anlatsın.
Ö- öldüğümüz karakterin son harfine dönüşüyoruz.
Hadi.
Videomuza geçelim.
The reptiles are growing restless.
Abone olup like atmayı unutmayın bu arada.
Benim için hadi böyle bir sürü abone olun, bir sürü. elli.
elli aboneye ulaştığımda hem yüzümü göstereceğim hem de challenge'da videolar gelecek. Çok eğleneceğiz arkadaşlar.
Haydi. Çok şeyler yapacağım.
Ben de sana çok çok şeyler yaptım. Ha bana ateş et adam canım da olsun.
Canım.
Ya abi ya abi. Abi ben öldüreceğim. Üç Rico. Aslında ne yapıyorsun? Saklan saklan saklan. Pus, pus abi pus abi. Rico'yu öldürdüm. El Primo'yu öldürdü abi. Ben tam yanına. Ben kaçıyorum.
Öyle.
İnşallah sana met kalmamıştır.
Neyse. Korkmuyorum sana. Bir de bir de varsa olur ya.
Tamam. Rico'yu aldım. Şöyle bir bakla çok aldım. Hadi bak bu maçı ölmedik. Yes, bu maç çok iyiydi.
Devam ediyoruz.
Chester oyna.
Arkadaşlar ölürse tabi ölün.
Yani.
Siz şimdi diyeceksiniz ki sıfır kupa girdiniz, tabi ölmezsiniz. Arkadaşlar zaten amacımız bu.
Ölürsek zaten Ramazan abi, Ramazan'ın çoğu karakteri yok. Benim de ayrı. Ben en azından Ramazan'dan az karakterim olmasa da Ramazan yani çoğu karakteri yok. O yüzden Ramazan ölmemeye çalıştım zahmet.
Yani hiç sövmeyin bize.
Seven yani.
Artık ne oyunu seçiyorum. Ben ay boyunca
Gel Geldim abi. Abi uzak mesafe çünkü adam.
Ben gönderiyorum. Hadi öldürün.
Geldi geldi. Geldi geldi. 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 Arkadaşlar burada sinirlenmemek mümkün mü?
Ben cidden
Tamam canım bir adam şu an ölebilir. Bir vuruşunu öldür adam. Ha, Piper olur. Piper. Ben de dalarım ben dalarım sen bilmiyorum. Ne yapacağını biliyordum
Sen nasıl bir... Arkadaşlar nasıl bir oyuncu? Piper Y.
Seninki oldu, benim Kenji. Senin Piper. Kenji ben.
Y, Y, neyle ne var?
Kenji. Bakayım. Kenji İ. Seninkine bakayım orada. İ ile orada Piper'da bakayım.
Ne, ne Rico var, Rico, Rico var mı?
R.
Rico var mı?
Rico.
Evet.
İ ile ne var la?
Rico mu var?
Rico.
Var mı?
Ha yok mu? Sende de hiç karakter yok be.
İşte.
Abi bende Abi bende de iyi de karakter yok mu oyunda resmen?
Y. Evet. O zaman ilk harfi de. Evet.
Peki iyi de karakter var mı diye bakıyorum ben.
K ile karakter var.
K. Var.
Hı?
Piper.
Hayır, oynuyor keşke.
Piper'a dönüşebiliyorsun varsa sende.
Nasıl dönüştü?
K tamam. Ha yok mu? Arkadaşlar biz dönüşüp geliyoruz.
Ama abi.
Arkadaşlar biz biraz neydi? Bay ortalarından bir orunda olan harflere dönüştük. Çünkü neydi? Ramazan'da çok karakter yok. Bende de öyle. O yüzden böyle bir kural ekledik. Lütfen saygı gösterin. Biraz
Evet, abone olmayı unutmayın. Like atın. Zilleri çalın.
ben senin ama ben o da demem. Bu deniyor arkadaşlar. Bu da vermiyor kendisi.
Evet arkadaşlar, her şeyi olun. Abone olun. Halibo elli abone olduğunda Halibo'ya bir sürü ceza vereceğim. Yüzünü gösterecek. Ona acılı acılı sirkeli tuzlu su içtireceğim ona.
Asıl ben sana ceza vereceğim ha.
Hayır, elli abone olunca. Öyle.
Al onu. Ben de Colette'im lan. Hem de kostümlü Colette.
Arkadaşlar.
O da renkte var. Git al onu.
Arkadaşlar tesadüf görüyor musunuz?
Bizim kostümsüz halimiz. Yana bak adam.
Çocuklar ben hemen geldim arkamdan. Özel için geldim.
Dynamike.
Geldim
Dynamike. Hayır ya olmadı. Çok sattım.
I still love you.
Dynamike öldüm. Dynamike'a mı öldüm ben? Okay. Ben yine Colette gireceğim.
Aynen.
Sen kim alacaksın?
Baby, bye bye. I see you. I still love you.
Ya Colette oynayamıyorum ben.
Öyle diyor ya.
<laughs> Ya ben Colette oynayamıyorum. En kötü oynadığım karakterlerden birisi.
Kenci mi var lan? Abi. Arkadaşlar abi bir tane var aşağıda.
Poco ile Kenji. He.
Al bakayım abi.
Herkes aldım ya abi. Herkes herkes
<laughs> Sen hiç öldün mü?
Ha.
Tamam o zaman ben dönüşüyorum, sen dönüş. Dynamite.
Dynamite.
Gene K mi bakayım hemen kontrol.
Carl gel. Carl değil, Carl. Carl.
E e e.
Nasıl lan?
Sen git başka karakteri dönüş. Başka öyle başlayan karakter yok.
Dynamite. Nasıl göster? Oğlum hala Dynamite işte okudum.
Abi sen başka karaktere dönüş. Sen istediğin karaktere dönüşebilir bu turluk.
I could do this if I wanted to.
Yok hadi oynanışa göre yapalım bence.
This is so lame.
Ya ben adam ben Edgar dönüştüm.
Arkadaşlar bir seçim
Rare.
Ya adam dönüştü istediğin karakteri.
Tamam. Neye dönüşeyim?
Seç. Bayram bayram bence hem kasmış olursun.
Hmm. Max, Colt gibi bu.
Brawn and beauty.
Arkadaşlar bu maç yargı dağıtacağız. Yargı dağıtmak bizim adımız.
Ben de neler bu arada.
Lan yürü. Yürü.
Botçuk zaten kendisi.
Bu maç en az iki kişi öldürüyorum. En az iki.
Iıı, kişi ne lan?
En az iki. Edgar'la bu yerde çok az çok, çok zor oynanıyor.
Ben kaç kişi öldürürüm?
Ben tek tek hesaplaşma girdim, sürekli ölüyordum Edgar'la.
Ben ölmüyorum.
This is so lame.
Şöyle şey diyeceğim olmayacak ya.
Gel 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 gel. Sen kutuları al, ben de alacağım.
Gelmiyor ama.
Yok lan burada. Bunları sen sana ver. Şimdi bir tane kutu geliyor abi. O yanında efsane karakter var. Dinozorlu olan var ya bunun.
Draco, Draco. Ben...
Draco Allah var mı? Vallahi Halibo bacaklarım mı oynayacak?
Ya! Pislik! Hocam, bay bay.
Bacaklarımla oynanmıyor. <laughs> Neyse bacaklarımla oynanmıyor ha.
Get away from me!
Söyleyeyim sana.
Koşamıyorum ya.
Neyse.
Draco.
Halibo!
Öldün! Sen ne yapıyorsun?
Öldürdüm ya. Öldürdüm. Helal lan sana. Hmm.
Git. Asıl Edgar benim burada.
Allah Allah önemli. Teşekkür ederim. Bir bakın da sen lan. Ay güzel.
Ben ne yapayım? Ne yapayım? Benim canım bir bakıyor, ben şimdi geldi Draco. Kaç hadi kaç. Hadi tamam. Hemen kaç. Hadi hemen kaç.
Hayır kaçayım. Ultresleri öldürebilirim ama Draco var. O yüzden kaçmak zorundayım.
Draco öldüreceğim.
Ben burada pusacağım abi. İsteyen istediğini yapsın.
Oğlum daha kaç kişi var lan? Hadi gel şunu da al. Şunu şurası.
Draco geliyor, ben yokum.
Ben yapıyorum.
Hayır hayır hayır. Ananı. Tamam, Draco'yu öldürdüm.
Ne öldüm ben? Bir dakika.
<laughs> Ya ben senin kim çalıyor demene öleceğim lan bile bile. Bak yapma söyle. <laughs> Ay neden vurdu çocuk beni. Bekle oha.
Senin öldüm ben.
En çok kim öldü koltuğa? Tamam kolt.
O zaman arkadaşlar son yapalım.
Do this if I wanted to.
T. T. Hadi bu T.
Dur be, bakıyorum ben. Evet T. Ben de Stu'yu öldüm yani. Benimki de T. O U.
T, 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 ne, ne gidiyorum ben?
U'ya U'ya karakter yok. Arkadaşlar bu kostümler sayılsın mı?
Beautiful.
Sonra.
Don't call me honey.
Kostümler sayılsın mı?
Evet yapıyorum.
Bence neydi? U'da karakter yok çünkü.
Tamam sayısın.
Ben de tamam, ben bu türlü.
Go explore.
Uğur Böceği, yani Uğur Böceği B'ye dönüşmek zorundayım.
Hayır ben T.
Tara.
Tane.
Dur be. Ver bir bakayım abi. Arkadaşlar biz biraz seçip Galeyrus. Arkadaşlar, arkadaşlar bugünkü videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ne olur lütfen.